Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda karabiberin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Karabiber, faydaları nedeniyle siyah altın olarak isimlendirilmektedir. Karabiber, yemeklere lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda birçok hastalığa karşı koruyucu doğal tedavi yöntemi olarak kullanılır. Latincesi, Piper nigrum olan karabiber, geleneksel Çin tıbbının ilkeleri arasında yer almıştır. Anavatanı Hindistan'dır. Tropikal, sıcak, nemli ortamda yetişir. Avrupa'ya Romalılar tarafından altınla değiştirilerek getirilmiştir. Renginden dolayı tarih boyunca siyah altın olarak anılmıştır. Dünya ve Türk mutfağının en çok kullanılan baharatlarından olan toz karabiberin faydaları nedir, hangi sağlık sorunlarında etkilidir? Yemekleri lezzetlendirmesi dışında, içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde, antiinflamatuar ve antibakteriyel özellik gösteren karabiber, baharatların kralı olarak kabul edilir. Karabiberin içerdiği vitamin ve mineraller. Karabiberin faydaları ve sağlık üzerindeki etkisine geçmeden önce, hangi vitamin ve mineralleri içerdiğini bilmek gerekir. Hastalıklara karşı koruyucu tedavi yöntemi olarak kullanılan karabiber, Piper nigrum bitkisinin meyvelerinin kurutulup öğütülmesi ile elde edilir. Güçlü antioksidan kaynağıdır. İçeriğinde bol miktarda lif barındırır. Protein, karbonhidrat içerir, mineral bakımından zengindir. A vitamini, K vitamini, B vitamini, E vitamini içerir. Kalsiyum, selenyum, potasyum, demir, magnezyum, fosfor, sodyum, manganez açısından güçlü doğal kaynaktır. Toz karabiberin faydaları hakkında yapılan bilimsel araştırmalar, karabiberin düzenli kullanılması gerektiğini gösterir. Karabiberin faydaları. Karabiber, faydaları nedeniyle tarih boyunca şifa kaynağı kabul edilmiştir. Güçlü antioksidan olmasının yanı sıra antiinflamatuar ve antibakteriyel özellik göstermesi sağlık açısından kullanımını yaygınlaştırır. Bilimsel araştırmalara konu olan karabiberin sağlık açısından faydaları şöyle sıralanabilir. Karabiber kilo vermeye yardımcı olur. Bağırsak hareketlerini düzenleme, mideyi temizleme özelliği olan karabiber, metabolizmayı hızlandırıcı özelliği sayesinde fazla kilolarınızdan kurtulmanıza yardımcı olur. Öksürüğe iyi gelir. Karabiberin öksürük tedavisinde tercih edilen baharat olmasında yapılan bilimsel araştırmaların etkisi vardır. Bal ve karabiber karışımı, öksürük tedavisinde kullanılan doğal ilaçtır ve uzmanlarca tavsiye edilir.
Doğal antibiyotik olan karabiber, bol miktarda C vitamini içerir. Serbest radikallerin dolaşımını engelleyerek hastalıklara karşı bağışıklık sistemini güçlendirir. Karabiberin faydaları nelerdir sorusuna verilecek yanıtlardan birisi de sindirim sistemini koruması olacaktır. Mide bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olan karabiber, sindirim sistemi hastalıkları ile semptomlarını gidermeye yardımcı olur. Karabiberdeki antioksidanlar, kronik hastalık riskini azaltır, oksidatif hasarı engellemeye yardımcı olur. Mineral vitamin deposu karabiber, vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Kabızlık problemine karşı etkilidir. Her gün yemeklerle birlikte veya harici olarak düzenli karabiber alındığında, dışkılama problemi ortadan kalkar. Stres önleyicidir. Stresin kontrol edilmesi için karabiber çayı içilebilir. Bakteriyel hastalıkları engeller, ishali önler. Bağırsak sağlığını korur. Kolon kanseri, meme kanseri, prostat kanseri ile mücadelede etkili bir silahtır. Yapılan araştırmalar, kanser hücrelerinin çoğalmasını engellediğini gösterir. Diş sağlığına faydası vardır. Karabiber ağrı kesici özelliğe sahiptir ve diş ağrısını hafifletir. Karabiberde bulunan piperin, alkaloid özellik taşır. Kalp damar sağlığını korur. Damar sertliğine karşı kullanılabilir. A vitamini içerdiği için göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Astım, mevsimsel alerji gibi rahatsızlıkların semptomlarında azalma sağlar, üst solunum yolu enfeksiyonlarında etkilidir. Eklem ağrısı, omurga ağrısı, artrit, gut gibi rahatsızlıklarda karabiberin ağrı kesici özelliğinden yararlanılabilir. Doğal detoks etkisi vardır. Terlemeyi, idrara çıkmayı artıran karabiber, zararlı toksinlerin bu yolla vücuttan atılmasına yardımcı olur. Vücudu zararlı toksinlerden arındırır. Antiinflamatuar özelliğe sahip olan karabiber güçlü bir iltihap gidericidir. Hafızayı güçlendirir, beyni çalıştırır. Parkinson, Alzheimer gibi hastalıkların tedavisinde tercih edilebilir. Selenyum ve kalsiyumun vücut tarafından emilimini kolaylaştırır. Yüksek tansiyona iyi gelir. Şeker hastalığı semptomlarını hafifletir. Karabiberin cilde ve saça faydaları. Karabiberin faydaları sadece fizyolojik değildir. Aynı zamanda cilt ve saç bakımında da kullanılır. Cilt pigmentasyonunu önlediği belirtilen karabiber, vitiligo hastalığına karşı kullanılır. Ciltte oluşan beyaz lekelerin görünümünü hafifleten karabiber, cildin orijinal rengini korumaya yardımcı olur. Karabiberin içeriğinde piperin bulunur. Piperin, ultraviyole radyasyon nedeniyle gelişen cilt kanseri riskini minimize eder. Cilt açısından karabiberin faydaları nelerdir sorusunun cevabı, karabiber kullanmayı günlük cilt bakım rutininize eklemenizi sağlar.
Düzenli karabiber tüketmek, cilt yaşlanmasını geciktirir. Kırışık oluşumunu engeller, var olan kırışıkların görünümünü hafifletir. Cilt sorunlarına karşı etkili bir bakım yöntemi olan karabiber sayesinde ciltte oluşan koyu lekeler önlenebilir. Sivilce sorunu olanlar karabiber kullanabilir. Sivilce oluşumuna neden olan maddeleri ciltten uzaklaştıran karabiber, cildin pürüzsüz görünmesine yardımcı olur. Sivilceye karşı bir miktar karabiberi macun haline getirip sorunlu bölgeye sürmeniz yeterlidir. Karabiber saç bakımında da kullanılabilir. Saç diplerinde görülen kepek problemi ile mücadelede etkili rol oynar. İçeriğinde bulunan vitamin mineraller, saç dökülmesini engellemeye yardımcı olur. Öğütücü yardımı ile ezilen karabiber ile hazırlanan maske saç diplerine sürülür, bir süre beklenir, daha sonra saç yıkanır. Maske düzenli uygulandığında dökülmenin azaldığı, yeni saçların çıktığı gözlemlenebilir. Karabiber ve limon ile hazırlayacağınız maskeyi saç diplerinize sürdüğünüzde saçlarınızı daha parlak ve canlı göründüğüne şahit olabilirsiniz. Karabiberin faydaları hakkında sıkça sorulan sorular. Karabiberin yan etkisi var mı? Karabiberin faydaları yanında fazla tüketildiğinde yan etkisi olacağını bilmek gerekir. Karabiber çocuklara sadece yemeklerde verilmelidir. Yetişkinler çayını tüketebilir ancak dozunu iyi ayarlamalıdır. Fazla karabiber tüketmek, midede yanma şikayetine neden olur. Gastrit, mide ülseri gibi rahatsızlıkları olanların doktora danışarak kullanmaları tavsiye edilir. Karabiberin etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir, bu nedenle herhangi bir yan etkisi görüldüğünde karabiber kullanımı kesilmelidir. Karabiber hamilelikte zararlı mı? Karabiberin gibi yüksek aromalı acı baharatların hamilelik sürecine etkisi hakkında yeterli araştırma yapılmamıştır. Hamilelikte karabiber tüketmenin bebek için tehlikeli olduğuna yönelik bulgu yoktur. Ancak aşırı miktarda karabiber tüketmek anne adayı açısından mide yanması, mide ekşimesi, hazımsızlık, ishal, gaz gibi gastrointestinal rahatsızlıklara neden olabilir. Yoğun tüketilmesi halinde hamilelikte çatlak oluşumunu hızlandırdığı belirtilen karabiberin gebelik döneminde dikkatli tüketilmesi önerilir. Karabiber kolesterolü düşürür mü? Yüksek kolesterol kalp krizi riskine işaret eden bir semptomdur. Karabiberin içeriğinde bulunan piperin, yüksek kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Karabiberi zerdeçal ile birlikte tüketmek emilimini ve kolesterol üzerindeki etkisini artırabilir. Özellikle yağı yemeklere katıldığında yağ ile yüksek etkileşim sağlayarak kolesterolü düşürebilir. Düzenli tüketildiğinde kolesterolü normal seviyede tutmaya yardımcı olan karabiber, kronik hastalığı olan kişilerce doktor tavsiyesi ile kullanılmalıdır.
Karabiber çayı nasıl yapılır? Karabiberin faydalarından yararlanmak isteyenler yemeklere katabilir veya çayını tüketebilir. Karabiber çayı hazırlamak için 5 ila 6 adet tane karabiber, limon, bal, kaynamakta olan suya eklenir, demlenmesi için 10 dakika beklenir. Hazırlanan çayı süzdükten sonra, içilmeye hazır hale gelir. İsterseniz çayın aromasını zenginleştirmek için 1 çay kaşığı zencefil ile 1 çay kaşığı tarçın ekleyebilirsiniz. Ballı karabiber çayı hazırlamak için 1 çay kaşığı çekilmiş karabiber ile 1 tatlı kaşığı balı kaynar suya ekleyebilirsiniz. Hazırladığınız karışımı 10 dakika demlenmeye bırakın. Süzdükten sonra afiyetle içebilirsiniz. Karabiber depresyona iyi gelir mi? Dünyada pek çok insanın problemi haline gelen depresyon ile mücadelede karabiber kullanılabilir. İlaç tedavisinin yanı sıra doğal tedavi yöntemlerinin de etkili sonuç verdiği depresyonun kontrol edilmesinde karabiberin iyileştirici, sakinleştirici ve stres önleyici gücünden yararlanmak mümkündür. Depresyondaki kişilere tane karabiber çiğnetildiğinde ruhsal durumları olumlu anlamda değişebilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.